Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde bölme yapmadan kalan bulmayı öğreneceğiz. İkinci kısmına geçeceğiz. Evet, hemen başlıyorum. Px'in e, kalemimi alayım. Px'in x kare eksi mx eksi n ile bölümünden kalan nedir? Bunları e, öğreneceğiz arkadaşlar. Px polinomunun bu bölümünden kalan, yani x kare eksi mx eksi n ile bölümünden kalanı bulmak için bunu yine sıfıra eşitlemeliyiz arkadaşlar. Sıfıra eşitlememiz için ne yapardık? Sıfıra eşitlenmesi için mx'i öbür tarafa atarız, n'i öbür tarafa atarız. Burası ne olur? Mx artı n'e eşit olmuş olur x karemiz. X kare gördüğümüz yere de mx artı n yazarsak e, sorun ortadan kalkmış olacak tamamen. Diğer dersimizle hemen hemen aynı şey. Burada sadece diğerinde yani x eksi iki ile bölümünden kalan kaçtır diyordu. X'e iki veriyorduk, bitiyordu. Burada x kareyi e, çekmemiz gerekiyor. X kare eşittir mx artı n olacak. Hemen örnek vermiş. Onlara bakalım. Px'in x kare eksi x eksi bir ile bölümünden kalanı bulmak için şurayı sıfıra eşitliyorsunuz arkadaşlar. Şurayı. Hı. Eksi x'i öbür tarafa at. Artı x. Eksi bir öbür tarafa at. Artı bir diye geçer. X artı bir oldu. Diğerine bakalım. X kare eksi üç x ile bölümünden kalan sıfıra eşitledik. Ee, x kare ne olacak? Eksi üç öbür tarafa atarsak e, üç x'e eşit olmuş olacak. X kare yerine üç x yazmalıyım. X kare eksi bir sıfıra eşitlersek x kare ne olmalı? bir olmalı. Bunu hemen görebiliyoruz zaten. Eksi bir öbür tarafa at. bir oluyor. X kare eşittir bir. X kare yerine bir yazılır. Hemen örneğine bakalım. Px eşittir iki x kare artı üç x eksi bir verilmiş. Polinomunun x kare eksi x ile bölümünden kalan. Bunu sıfıra eşitledim. X kare eşittir ne olacak? X olacak. Eksi x öbür tarafa artı x diye geçer. Bunu e, örneklerde yazarak zaten anlatacağım. X kare eşittir x oldu. X kare gördüğüm yere de x yazarsam burası iki x artı üç x eksi birden beş x eksi bir oldu. Diğer örneğe bakıyorum. üç x kare eksi iki x artı beş polinomu verilmiş. iki x, e, x kare artı iki ile bölümünden kalan diyor. X kare artı ikiyi sıfıra eşitlersen x kare eksi ikiye eşit olur. X kare gördüğün yere de eksi iki yazarsan e, ve toparlarsan çıkan sonuç eksi iki x eksi bir olacaktır. Diğer örneğe geçtim. üç x kare artı dört polinomu e, x kare eksi x eksi iki ile bölümünden kalan diyor. sıfıra eşitle. Eksi x öbür tarafa at. Eksi ikiyi öbür tarafa at. Artı olarak geçecekler. X kare neye eşit oldu? X artı ikiye eşit oldu. X kare gördüğün yere x artı iki yazarsan ve toparlarsan şurada üç x artı onu elde edeceksin. Evet, hemen örneklerde yazarak daha iyi göreceğiz arkadaşlar. Şuraları bir sileyim. Evet.
Şöyle toparlayalım. Soruları görüyorsunuz zaten arkadaşlar siz. Ben hemen düzgün yazabilmek için sayfamı açayım. Evet, şöyle yapalım. Birinci sorudan başlayalım. Birinci soruda yine söylediği, yani bahsettiğimiz tanımı vermiş. Diyor ki polinomunun x kare eksi bir ile bölümünden kalan diyor. sıfıra eşitledik. X kare eksi bir öbür tarafa atarsak yalnız kalsın x kare bire eşit olacaktır. Polinomumuz ne? X kare artı dört x artı bir. X kare gördüğüm yere ne yazacakmışım? bir yazacakmışım. X'e dokunmuyorum arkadaşlar. X kareyi bir buldum. X karenin yerine biri yazdım. Diğerlerine dokunmuyoruz. Böyle kalacak. Toparlarsak yani şurayı da düzenlersek dört x artı iki olacak. Ee, x'li kalabilir. Bunda bir sıkıntı yok. Hemen görünce yanlış yaptığınızı düşünüyorsunuz. Lütfen böyle düşünmeyin. Şimdi diğer ikinci soruya geçtim. X kare eksi bir ile bölümünden kalan diyor. sıfıra eşitledim. X kare neye eşit olacak? bire eşit olacak. Baktım polinomum ne? iki x kare eksi x artı üç. Burada diyorum ki e, x kare yerine ne yazmalıyım? bir yazmalıyım. iki kere birden şuraya bir yazmalıyım dedik. Hemen üstü alayım. Ne olacak? iki eksi x artı üç. Şurada iki ile üçü düzenleyebilirsiniz. beş eksi x kaldı. Şunu şöyle de yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Eksi x de artı beş olarak yerini de, de, yerini de değiştirebilirsiniz. Hiç sıkıntı olmaz. Evet, hemen üçüncü soruya geçmek istiyorum. Üçüncü soruda diyor ki x kare artı iki eşittir sıfır. X kare neye eşit olacak? Eksi ikiyi öbür tarafa e, işareti değişerek geçiyordu çünkü. X kare yerine eksi iki yazacağım. Px polinomuna bakıyorum. X kare artı üç. X kare yerine ne yazacağım dedim. Eksi iki yazacağım dedim. To- düzenlerseniz cevap bir olacaktır. Gördüğünüz gibi çok çok kolay. Hemen diğer tarafa geçiyorum. Evet. Dördüncü sorudan devam edeceğim. Şimdi şöyle bir açalım. Sıkıntı olmasın. Dördüncü soruya bakıyorum arkadaşlar. Diyor ki Px polinomunun x kare eksi iki ile bölümünden kalan, düzenleyelim, x kare neye eşit oldu? ikiye eşit oldu. Polinoma bakıyorum. X üzeri dört artı üç x kare artı eksi iki. Şimdi arkadaşlar burada x üzeri dört ifadesi var. X üzeri dört ifadesinin içerisinde x kare olduğunu ben biliyorum. Hatta x karenin iki kere Yan yana çarpılması demektir x dört. Değil mi arkadaşlar? O yüzden diyorum ki x karenin karesine x dört denir. Ee, bu üslü sayılar konusu bildiğiniz gibi. O yüzden şuraya dikkat etmeniz gerekir. X'in karesinin karesidir x üzeri dört. Bunu böyle yazalım. Bunu bilmeniz gerekiyor. Evet. X kareye ne yazmalıyım? iki yazmalıyım. ikinin karesi. X kare yerine iki yazdım. X kare yerine iki yazacağım. Evet. Diyorum ki ikinin karesinden burası dört. üç kere ikiden altı eksi iki oldu. Yani buradan ne gelecek arkadaşlar? Cevabımız sekiz gelecektir. P X bölümünden kalan. Evet, üslü sayılar görüyorsunuz ki burada da karşımıza çıktı. Önemli şeyler bunlar arkadaşlar. Evet, diyor ki x kare artı üç ile bölümünden kalan kaçtır? X kare neye eşit olacakmış? üçe eşit olacakmış. Şimdi burada da aynı e, üslü sayıları kullanmam gerekiyor. Hemen birazcık hızlanayım. X üzeri sekiz diyor arkadaşlar. X üzeri sekizin içerisinde siz bunu x kare olarak yazıp neyle çarparsanız sekiz yapar üssü? dört ile iki kere dörtten sekiz gelecektir. Hemen soruyu görüyorsunuz zaten, yazmadım. X üzeri sekiz terimini x'in karesinin dördüncü kuvveti olarak yazabilirsiniz. X üzeri altıya bakıyorum. Bunu da x'in karesinin neyi olarak yazabilirsiniz? iki ile neyi çarparsanız altı yapar. üçü iki üzeri, yani x karenin üçüncü kuvveti olmuş oldu. Yanında da artı biri var. Şimdi x kare neden böyle yazdım? X kareli olsunlar diye yazdım. Çünkü ben x kareyi biliyorum ve buraya onu yazabilirim. Yani eksi dördün dördüncü kuvveti oldu. Ay pardon, eksi üçün dördüncü kuvveti oldu. E, çünkü x karemiz eksi üçe eşit. Şurada da eksi üçe eşit x karemiz, bunun kübü oldu. Artı bir. Şimdi düzenleyelim arkadaşlar. Burada negatif bir sayının çift kuvveti her zaman pozitiftir. üçün dördüncü kuvveti seksen bir. Ee, burada bakıyorum. Negatif e, bir sayının tek kuvveti her zaman negatiftir. Diyorum ki üçün üçüncü kuvvetinden yirmi yedi oldu. Artı bir. Burada şurası e, elli dört gelecek. Şurada artı birden de elli beş olacaktır arkadaşlar. Evet. Altıncı soruya geçtim. Diyor ki x kare eksi bir ile bölümünden kalan, yani x kare yerine bir yazmalıyım. Yine burada polinomumuzu vermiş. Bunu da yine düzenleyerek yan tarafa geçireceğim. X üzeri altı, x karenin üçüncü kuvveti.
X üzeri dört x karenin ikinci kuvveti. X kübü de karesi çarpı x olarak yazabilirim. Yani şöyle arkadaşlar, x kare ile x'i çarparsanız x üzeri birdir bu. Ne yapılır? Ee, üslü sayılarda aynı tabanı aynı olanları çarptığımızda üsler toplanır dedik. X kübü ben şu şekilde yazabildim. Şu da not olsun hatırlamayanlar için. Evet, devamında x kare eksi dört oldu. X kare yerine ne yazıyorum? Şu x karelerin yerine bir yazacağım. birin kübü bir. birin karesi bir. iki ile çarptık iki. birin e, burası bir. bir ile üçü çarptık üç. bir yine eksi dördü var. Şimdi düzenleyeyim arkadaşlar. Ne olacak buradan? <coughs> Evet, neyi unuttuk acaba şurada? Ee, x'imizi unuttuk bakın. Şurayı sildim baştan, affedersiniz hata yaptım. Ee, şurayı bir dedik arkadaşlar. bir kere üçten üç dedik, doğruydu. Bir de yanında x'i var. üç x. Yanında şu var. bir eksi dört. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Ee, burası üç. Burası eksi üç. Bunlar birbirini götürdü. Ka- e, kalan nedir sadece? üç x e, terimidir. Evet, cevabım üç x olmuş oldu. Diğer sayfaya hemen geçiyorum. Ne kadar çok örnek yaparsak o kadar iyi olur diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden e, bol örnek çözüyoruz. Evet, yedinci sorudayım. E, diyor ki bildiğimiz bir tanım. Tekrar okumuyorum arkadaşlar. Polinomunun e, x kare eksi x eksi bir ile bölümünden kalan. Ne yapacağım? X kareyi yalnız bırakayım. Bunu at o tarafa, diğerini de at. İkisi de negatifti. Pozitif olarak geçtiler. Evet, e, bunu yazmalıyım x kare gördüğüm yere. Px'e bakıyorum. X kare artı üç x artı beş. X kare gördüğüm yere ne yazacağım? X artı bir yazdım. Yanında üç x artı beş. Düzenle aynı terimleri. dört x oldu. bir ile beşi topla. altı olmuş oldu. Evet, sekizinci soruya geçtim. Diyor ki x kare eksi x artı bir ile bölümünden kalan x kareyi yalnız bırakıyorum. At o tarafa artı diye geçti. Artıyı da öbür tarafa eksi diye geçti. Bunu yazmalıyım. Px eşittir x kare artı bir diyor. X kare gördüğüm yere x eksi bir yazdım. Artı biri var yanında. Ne oldu cevabım? Kalanım x olmuş oldu.
Evet, dokuza geldim. Şimdi arkadaşlar böyle normal e, x'li terimler de kalabilir. Sıkıntı olmayacaktır yani onu söyleyeyim. E, şaşıranlarınız olabiliyor. sıfır diyeceğim. Buna bölümünden kalan. Dedim ki x kare eşittir iki x artı üç. Evet, px demiş. üç x kare eksi dört x artı bir. Derim ki kareli e, px eşittir üç çarpı x kare yerine ne yazıyorum? iki x artı üç. Bakın ikili terim var ve çarpan var. O yüzden paranteze almam gerekiyor. Eksi dört x artı bir. X kare gördüğüm yere bulduğumu yazdım. Burada dağıtmalarımızı yaparsak altı x artı dokuz gelecek. Eksi dört x artı bir. Buradan ne gelecek arkadaşlar? iki x artı on gelecek. X'li terimler kendi arasında, sabit terimler kendi arasında artık zaten biliyorsunuz fonksiyonlardan da. Evet, şimdi onuncu soruya geçtim hemen. Ee, bu polinomun x kare eksi üç x eksi iki ile bölümünden kalan kaçtır diyor. sıfıra eşitle ne oldu? Öbür tarafa at. üç x artı iki oldu. Şimdi bana ne diyor? Px eşittir x küp artı x kare artı bir. Şuradaki x kübü x'in karesi çarpı x olarak yazabilir miyim? Evet. Devam ediyorum. Açık açık yazayım. X kare yerler, yer, yerlerine diyeceğim ki üç x artı iki. Bunda ne var? Çarpı x'i var. Unutmayalım. Burada ne var? üç x. Şunu aslında paranteze almama gerek yok toplamalarda. Yanında çarpma varsa paranteze alırsınız. Şurada almama hiç gerek yok aslında. X kare yerine yazdım üç x artı ikiye. Yanında da bir var. Şimdi şu x'i dağıtacağım. Ne olacak arkadaşlar? üç x kare artı iki x artı üç x artı şuraya düzenledim üç. Şimdi bakın tekrar bir kare oluştu. Ne yazmalıyım burada kare yerine tekrar? üç x artı iki yazmalıyım. Ee, şurayı da düzenleyerek gittim. beş x artı üç oldu. Şuradaki dağıtmayı tekrar yapmalıyım. Hiç üşenmeyin arkadaşlar. Sadece işlem çok kolay. Artı altı artı beş x artı üç. dokuz x beş x topladık, ne oldu? on dört x oldu. Burada altı ile üçü de toplarsanız dokuz olacaktır cevap. Ee, yani tekrar sizin x kareyi bulmuştuk ya biz burada. Tekrar x kare oluşursa onun yerine de tekrar onu yazarsınız. Yani bunda hiçbir şey yok arkadaşlar. Sadece x kare gördüğümüz yere ya da oluşan yere e, o değeri yazıyoruz. Bu kadar. Hiç kafanızda büyütmeyin. Sadece toplama çıkartma yapıyoruz arkadaşlar. Gayet zevkli. Evet, öbür tarafa geçiyorum hızlıca. Son sorularımız. Evet, şöyle yapalım.
Polinomlar konusu zaten e, bitecek bu dersimizden sonra. on birinci soruya baktım. E, diyor ki x kare artı x ile bölümünden kalan kaçtır? Bunu sıfıra eşitle. Ne olacaktır x kareyi yalnız bırakırsanız? Bu artıydı. Eksi olarak geçecek öbür tarafa. Polinomum ne peki arkadaşlar? X kare artı iki x. X kare yerine eksi x yaz artı iki x. Burada ne olacak? Eksi bir artı iki daha bir x yani x olacak arkadaşlar. on ikinci soruya baktım. X kare artı üç x eşittir sıfır. X kare eşittir eksi üç x. Evet. Burada diyorum ki p polinomu verilmiş. X kare artı üç x artı iki. Ee, x kare yerine eksi üç x yazarsınız. Yanında üç x var. Artı iki. Şu üç olacak. Heh. Bunlar gitti. Kalan nedir? ikidir arkadaşlar. Görüyorsunuz ne kadar kolay olduğunu. Hemen on üçüncü sorudayım. Diyor ki x kare eksi x ile bölümünden kalan kaçtır? X kare yerine x yazarsın. Tamam. Devam ediyorum. Polinomumu yazayım. Şimdi küplü terim var. Diyeceğim ki karesi çarpı x artı. Şurası üç x kare kalsın. Eksi dört x eksi beş. Kare gördüğüm yere ne yazacağım sizce? Evet, yukarıda bulduğum şeyi yazacağım. Yani x yazacağım. Şurayı x yazarsak bakın tekrar x ile x'in çarpımından iki x kare mi oluştu? Evet. Tamam. Or- orayı tekrar halledeceğim. Buranın yerine ne yazıyorum yine? X yazıyorum arkadaşlar. Şurası üç x. Neden? X karenin yerine x yazıyoruz. Eksi dört x var. Eksi beş var. X karenin yerine ne yazıyoruz? Tekrar oluştu. X yazıyoruz. iki x oldu. Artı üç x eksi dört x eksi beş. beş x dört x çıktı. X. Yanında da e, eksi beş var. Evet. Sorumuz bitmiştir arkadaşlar. Son soruya bakıyorum hemen. Yani şuralarda oluştuğunda tekrar yazmaya dikkat edin. Bu kadar. Başka e, bir şeyi yok. Evet, x kare eksi iki x eşittir sıfır diyorum. X kare eşittir iki x olacak. Yazamadık. Evet, iki x eşit olmalı. Tamam. Sonra diyorum ki polinoma bakayım. Px eşittir x kübü x kare çarpı x olarak yazın. Artı üç x kare artı x eksi bir. Şu biri biraz tuhaf yazdık. bir. Evet. X kare x kare. X kare yerine iki x yazdık. Yanında çarpı x'i var.
Pardon arkadaşlar, bazen tutukluk yapabiliyor kalemim. Evet, x kare yerine iki x yazdık. Evet. Şuradan ne gelecek? iki x kare geldi. Aa, yine kare oluştu. Tamam. Düzenleyelim şuraları bir. altı x artı x eksi bir. Şurada x kare yerine tekrar ne yazıyorum? iki x yazıyorum. Yani böyle uzun gibi gözüküyor arkadaşlar ama ben size anlattığım için ve e, yazdığım için tek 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 o yüzden öyle oluyor. Yoksa kafadan bile yapabilirsiniz. Evet. Şu bir. Ne olacak düzenler? Hep düzenleyerek gidiyorum zaten. Burası on bir x eksi bir olmuş oldu. Evet. Son sorumuz arkadaşlar bu. E, polinomlar konusunda sonuna geldik. Bir e, soru çözümü videosu olacak. Daha sonrasında yeni konuya geçeceğiz. Evet. Bol bol soru çözmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.